Ben artık bu mimden kaçamayacağım galiba kanka. Ben onu fark ettim. Bak oynadığım oyunlardan tut, izlediğim videolara kadar her yerde bir şeyler görüyorum.
Bir de şöyle deneyelim. Bu videonun olayını bilmeyenler muhtemelen bu ne falan diyordur. Ama bir dönemler tüm dünyada viral olmuştu. Viral olduğu dönemde ben şu yaşlardaydım. Garip tarafı biz öyle gülüp geçsek de küreselde Araplar ve Amerikanlar arasında bayağı sorun çıkartmış bir videoydu bu. 9 Eylül'de Amerika'da yaşananlar yüzünden koca bir internet kitlesini kendine düşman etmişti. Paraşütle atlayan o adamı araştırdığınızda ise işte tam olarak bu videoyu neden yaptığımı anlıyorsunuz.
Merhaba, videoya hoş geldiniz.
Ben Quell, Ben Quell, CharmQuell.
CharmQuell.
İzlerken anlayacaksınız bu videoları yaparken çok fazla emek harcıyorum. Ve izleyenlerden kanala abone olmayanların oranı %63. Eğer video hoşunuza giderse aşağıdan abone olmayı ve beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. İyi seyirler. İlk önce internette bu video ile ilgili paylaşılan en eski kayıtlara girdim.
Güzel.
O kadar çok kopyası vardı ki orijinalini bulmak zor oldu. Çünkü 2013-2016 döneminde binlerce kopya yüklenmişti ve hepsi inanılmaz izlenmişti. Hangisi olduğunu tarihlerde geri giderek buldum. Ve en eski kayıt olarak buna ulaştım. Benim eskiden Facebook'ta izlediğim versiyon bir atlayışla başlıyordu. Ancak günümüzdeki kopyalarında başında bir fotoğraf vardı. İşin iyi yanı bu fotoğraftan bir şeyler elde edebiliriz gibi duruyordu. Arkaya dikkatli bakarsanız bir web sitesi ve yarısı görünmeyen bir numaraya ulaşıyorsunuz. Başta web sitesini bulup tüm olayı çözebileceğimi düşündüm ancak bu çözünürlükte harfleri okumak çok zordu. Orada ne yazıyor? Directname.com, dioname.com okuyamıyorum. Tahmin etmesi de imkansızdı. Aynısı arabanın arka camı için de geçerliydi. Ancak numarayı bir şekilde elde edebiliyorduk. Sol taraftan numaranın ortasını 023, 31 40 veya 31 00 olarak görünüyor. Başı ise tam olarak sağ kısımda yazıyor. 863 ve 023. Yazı fontundan 4 gibi görünse de deneme yanılma ile 4 olmadığına emin oldum. Yani ekrandan elde edilen sayı dizimiz 863 023 31 0'dı. Başta bir ihtimal belki araba plakasıdır diye düşündüm ve tüm Arap ülkelerinin plakalarını inceledim.
Manyak mısın oğlum sen?
Ancak hayır. O bir telefon numarasıydı. Bu numarayı internette aratırsanız bu haliyle bir sonuç alamıyorsunuz. Ancak Arap Skydiving şeklinde aratırsanız Skydive Q8 adındaki bir platforma giriyorsunuz. Buranın çıkma sebebi ise tam olarak denemeyle bulduğumuz numaranın kendisi. Sonrasında sağdaki Arap bayraklarını gördüm. Yakınlaşmışım gibi hissettirdi. Fotoğraflar üzerinden tarama yaptığımda bir dakika, bu adam bir yerden tanıdık geliyordu. Ne dersiniz? Benziyorlar mı? Tabii ki böyle bir çıkarımla videoyu sonuçlandırmak doğru olmazdı. Aşağı biraz daha kaydırdığımda tam da videomuzun sahibi olan Arap adama denk geldim.
Bulmuş.
Tıkladığımdaysa karşıma Refai denen bir adam çıktı. Emin olmak için profiline girdiğimde ise <laughs> gerçekten o gözlük ve o tip. Adamın ismiyle yaptığım araştırma sonrasındaysa tüm hikayeye ulaştım.
Bu atlayış 2013 yılında Kuveytli Muhammed Nuri Al-Rafai tarafından Florida'da yapıldı.
Göreceğiz.
Numaramızın başlangıcı yani alan kodu olan artı 863 ise tam da bu lokasyonu işaret ediyordu. Uçakla havalandıkları bölge ise Florida'da kullanılan ufak bir askeri havaalanıydı. İnternette aratmak istiyorsanız Jump Florida Skydiving olarak geçiyor. Ve uydu görüntüleri şu anda ekranda gördüğünüz gibi görünüyor. İşte bu atlayıştan sonra olay basit gibi gelse de internette kendisinin bile inanmayacağı kadar büyük bir kült haline aldı. Refai tarihler 27 Ekim 1982'yi gösterdiğinde Abdul ve Nora çiftinin büyük oğlu olarak Kuveyt'te dünyaya geldi. Babası kraliyetin bir bireyi olduğu için lüks bir hayat geçirdi. Erken yaşta muhtemelen hiçbir Türk gencinin sahip olamayacağı hobilere sahip oldu. 1994'te 12 yaşındayken derin dalış sporlarına merak saldı ve bu doğrultuda birçok ülkeye gidip orada dalışlar yaptı. Ardından ata binmeye, araba sürmeye başladı. Hobilerine ek olarak iyi bir eğitim aldı. Zaten çok parası olduğundan istediği her şeye erişimi vardı. 2000 yılında liseden mezun olduktan sonra Kuveyt Üniversitesi'nin finans bölümünü kazandı ve 4 yıl içerisinde bu bölümün en başarılı öğrencisi olarak üniversiteden mezun oldu. Mezun olduktan sonra üniversiteyi bırakmadı. Yine Kuveyt Üniversitesi'nde finans konusunda yüksek lisans yapmaya başladı. Bir yandan da babasının bağlantıları sayesinde Kuveyt'in en büyük bankası olan National Bank of Kuwait'te çalışmaya başladı. 2 yıl çalıştıktan sonra yüksek lisansı birinci dereceden bitirip Amerika'ya yani Florida'ya gitti. Refai'nin hayatı sıradan giderken 2010 yılında Chris Dog isimli bir skydivingci ile tanışması üzerine tüm hayatı her anlamda değişti. Gerçekten her anlamda. Refai Chris sayesinde skydiving'e merak salmış ve yavaştan bu sporu yapmaya başlamıştı. Bu sporu rahatça devam ettirebilmek için çalıştığı işi bırakıp Florida'da bulunan Tampa Üniversitesi'nin finans bölümünü tekrar kazandı ve bu sayede rahatça skydiving'e devam etti. 2 yıl amatör şekilde yaptı. Ardından 2013 yılında ise tam profesyonel oldu. Profesyonel olması atlarken istediği şeyleri yapabilmesi anlamına geliyordu ve Refai de tam olarak bunu istiyordu. Tarihler 25 Şubat 2013'ü gösterdiğinde Kuveyt'in 51. Ulusal Günü'nü kutlamak amacıyla 14.000 feet yükseklikten Kuveyt yöresel kıyafetlerini giyip bir atlayış yapmak istedi. Ayrıca bu atlayış sırasında kayıtta olacaktı ve YouTube'a yükleyecekti. Hazırlıklarını yaptı ve Florida'da atlayışı gerçekleştirdi. Bu atlayış Kuveyt'te inanılmaz ses getirdi.
Yok. Yok Ebo Bativon.
Haberlere ve gazetelere manşet oldu. Ardından olay Asya'ya sıçradı. Asya'da uçan Arap şeklinde paylaşıyorlardı. İlk viral versiyonu Kuveyt Milli Marşı'nı içeriyordu. Yani o arkadaki efsane beat sonradan eklenmişti. Refai'nin 2013 yılında gerçekleştirdiği bu atlayış o dönemdeki internet kültürüyle ilginç bir şekilde bağlantılıydı. O senelerde 2005'te ortaya çıkmış olan Ebaum's World adlı ünlü bir meme forumunda başlayan Allahu Ekber mimleri büyük bir fenomendi. İnsanlar bu olayla ilişkilendirilen komik videolar çekiyorlar ve hatta bu mimleri temel alan trap şarkılar üretiyorlardı. Allahu Ekber mimi o dönemin internet kültürünün bir yansımasıydı. Hemen hemen hepiniz bu mimleri hatırlıyorsunuzdur. Özellikle Facebook'ta mizah sayfaları sık sık paylaşıyordu bu içerikleri. Refai'nin videosu da bu iş için inanılmaz bir görüntü sağlıyordu. Havadan çantayla düşen bir Arap. Hepinizin aklına aynı şey gelmiştir, değil mi? Birkaç ay sonra o olağanüstü atlayışın görüntüleri Allahu Ekber meme kültürüyle entegre edildi. G.I. Joe misilleme filminden bir sahnede Londra'nın patlama görselleri kullanıldı ve değişik bir montajla Londra'yı trap şarkıyla patlatan bir Arap'ı seyrediyordunuz. İnsanlar bu videoyla dalga geçtiler, eğlendiler, bazıları sinirlendi. Bu kadar etkileşim viral olmasını sağladı. Ardından uçan arabamız tüm internette Allahu Trap Bar videolarının atası olarak yerini aldı. Refai Küresel'de bu videoyla ünlendikten sonra Kuveyt'te ulusal haber kanallarına konuk oldu. Uçaklar ve atlayış konusunda Arapların öncüsüydü bildiğiniz. Fotoğrafları dergilere basıldı, gazetelere çıktı ve yaşadığı olaylar aynı şu anki videodaki gibi insanlara anlatıldı. Sonrasında Kuveyt'in ilk paraşütle atlama derneğini kurdu. Şu an hala atlayışlar yapmaya devam ediyor ve pilotluk sertifikasını almış durumda. Bir yandan uçup kaçarken bir yandan da YouTube'a içerik üretmeye devam ediyor. Hala kendine sorulan Allahu Trap Bar ile ilgili sorulara cevap vermiyor. Sadece Kuveyt'in ulusal gününde yaptığı o atlayışta bilinmek istiyor.
Vallahi çok. Abi CharmQuell ne kadar değişik bir adam ya. Vallahi araştırıyor, buluyor, çözüyor. Vallahi helal olsun.